Ee, kardeşimin hesabına bir de benim hesabıma.
Kardeşim diyor ya, kardeşim.
Yani benim gerçek hesabımdan oynuyor kardeşim. E Z F C T benim. Kardeşimden çekiyoruz. Benim YouTube kanalımı açacağım arkadaşlar. Hı. Bu arada kimseyi göremiyoruz şu an.
Burada benim arkadaşlar, benim ana hesabımın adı Dondurma arkadaşlar. on bin kupa oldum. Dün mü ne? on bin kupa oldum.
Aynen. Alırız be, helal olsun. Hop. Aynen.
Hmm.
Tehlikeli.
Ben çok noob oynuyorum arkadaş.
Ben de. Arkadaşlar bu arada sesim kötü gelebilir çünkü ağzımda sakız var. Pek konuşamıyorum ağzımda sakız varken. Hayır ya. Dördüncü olduk artık. Oh.
Yok ya, ben bunu öldürürüm.
Yani.
Kolay.
Arkadaşlar ben doğana kadar gidip geliyorum.
İki saniye kaldı.
Geldim geldim. Arkadaşlar geldim. Aa ne oluyor? Dynamike kim?
Lan.
Hadi birinci ola... Ay birinci olamıyoruz değil mi?
Hayır.
Çok az farklı aldı. Tekrar oynuyoruz. Tekrar oyna diyoruz. Hop. Aynen. Arkadaşlar tekrar oyna diyoruz.
Bu arada bu, bu, bu video çok uzun olabilir dedi abi.
Yani arkadaşlar bilmiyorum, belli olmaz.
Uzun video seviyorsanız atarız.
Aynen.
Abime sorayım, atalım. Uzun video seviyorsa. Seviyorsa.
Alın bu arada uzun zamandır video gelmiyor.
Bu arada video atabiliriz tablet çünkü işte çok yer var.
Bakın nasıl pusuyorum yani, saklanıyorum.
altı bin kupa çocuk saklanarak olmuş.
Bu arada Lou var. Bayağı bir karakter var aslında. Oo çok hızlı.
Sandy falan çıktı yedi yazıp.
Gel.
Colette çıktı. Şu yükleri alayım mı?
Sandy ile Colette yedi yazıp çıktı. O anı atabilsem atardım.
Şu yükleri alayım mı?
Al. Ama dikkat et. Aynen gel. Gel. <laughs> Şu çalıda hop.
Ben de hemen yapacağım.
Oo bak. Yakalıyorduk ha.
Bo geliyor, bo iyi.
Arkadaşlar. Her şey bu Sandy'ye bağlı sanırım.
Hop çok iyi.
Çok güzel.
Çok güzel.
Tekrar oyna diyoruz her zaman. Tekrar oyna.
Şu an arkadaşlar iki kırk dört iki kırk beş gidiyor. Kenardan görürsünüz.
Aynen.
Şimdi böyle yaptım.
Bir şey olmaz.
Üstü açtım.
Kardeşim yanlışlıkla arkadaşlar bir şey yapmış, onu anlattı daha demin.
Arkadaşlar demin yanlışlıkla şöyle yaptım. Kusura bakmayın.
Sorun değil herhalde arkadaşlar sizin için. Hop şu yükü de alalım mı diyecektim. Burada bu arada dal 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 dal.
Sen onu alırsın.
Bundan mı korkacağız biz kardeşim?
Tamam. Şu bir çok zor ya arkadaşlar.
on bir aboneli, on bir aboneli,
Geçen gün bana da bir çıktı. Uh.
on bir aboneli E Z F C yani Enes Games ailesiyiz biz. on bin diyorum, on aboneli. Vallahi çok düşüyoruz arkadaşlar ya.
Sen de on bir olmadı mı? Ben on bir biliyorum.
on bir sanırım arkadaşlar bir de.
Adamın adı Ezik ya oğlum, Ezik. Kendine diyor. Al nasıl öldü.
Allah geberdim ben.
Gel gel gel. Ne oldu? Uu, çok güzel oldu.
Helal olsun ha. Bu arada ağzımdaki sakızı attım. Haberiniz olsun, rahatsız oluyorsunuz. Yani rahatsız olmayın diye. Sizlere yani çok önem veriyorum. Rahatsız olmayın diye ağzımdaki sakızı attım arkadaşlar.
Ben de atayım ya, rahatsız olursunuz.
Ya bir gün gelir inşallah on bin aboneye ulaşırız ya. Çok kötü, çok kötü bir durumdayız.
Çok kötü, tamam.
Boş ver, sorun değil abi.
Ben geliyorum.
Eksi bir yeriz de şu an. Bakın Lu'ya. Üzülme animasyonu. Arkadaşlar karşım gelip geliyor.
Ya sakızı al. Gel.
Ha gelmiş bile. <laughs> Çık, ay tekrar tekrar oyna. Çıkış dersek hesabımız gözükür.
Aynen.
Supercell ban verir diye korkuyorsun.
<laughs> Anlamadım ben.
Gel gel. Şu kutuyu kır sen. Sen oradaki iki kutuyu kır istiyorsan bir yoksa.
Ay. Var burada. Bayram mı kim var? Şeli var.
Bayram var. Bayram varsa bayram.
<laughs> Bayram. Ya, ya Şeli geliyor. Bak.
Kaç kaç kaç. Dal vallahi canı şeyse alsa.
Bana ne ya? Al ölürsün böyle.
İşte bu.
Uuu, böyle. Tı.
Vallahi e, tabletimin e, gigabyte'ı çok olmadığı için arkadaşlar uzun videolar gelmiyor. Yani biraz kısa.
Burada ben demin çok dedim. Ben demin çok dedim.
Oo, şansa bak.
Ama ama baktım ve kaçmış biliyor musun? Kaçmış?
otuz iki.
otuz iki gigabayt.
Hop at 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 at.
otuz iki gigabayt çok mu ya? Bana göre çok geliyor ama abime göre az mı?
Oo. Yani laptopumdan da video geliyor.
Aynen, laptop'tan da video gelir.
Ama laptop laptopa hesaplarımı almıyorum ben. E, çoğunlukla
Laptopa arkadaşlar Brawl Stars yüklemiyoruz.
görev kasıyorum. Yani
Laptopa Brawl Stars yüklemiyoruz dedim ya. Yüklüyoruz lan. Ne tövbe. Yüklüyoruz tabi.
yükledim ben en son. Arkadaşlar üç yüz kupalı hesapla şey yapıyoruz. Valla orada görev tamamlıyoruz hesap açıp. Arkadaşlar bu arada görevim varmış benim.
Aynen laptop. Hatta laptopla laptopu çekeriz ya, istiyorsan laptopu çekelim.
Bilmiyorum. Şu an video kaç dakika oldu?
Şu an video altı yirmi yedi.
Hmm.
Kaç gigabayt olur bilmiyorum ya. altı yüz gigabayt almasın da.
Amber çok dikkat etmemiz lazım.
Arkadaşlar bunlar vele tövbe.
Seni izliyorsalar şu an bittin.
Ne izlemez.
Yeter mi kupa kastık, devam mı? Aslında biz bir günde biz bir saat kupa kasıyoruz da dört saat.
Oh, tövbe tövbe ya. Bu, bu, bu. Bu arada arkadaşlar daha bo alınmamış hesaptan oynuyor.
Arkadaşlar bu son turumuz. Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri seviyoruz.
Laptopu çekeceğiz bu arada. Sonraki videoda. Yani onu planlıyoruz.
Yok.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.